Ve gündem özele kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında iç güvenlik paketi dedik. Ee, ön seçimi konuşacağız. Ee, bu bölümü de ona ayırdık aslında, Cumhuriyet Halk Partisi ve ön seçim meselesini. Ama iç güvenlik paketi diyoruz da nedir ne değildir? Ee, Güncel Hukuk dergisinde çok güzel bir e, yazı buldum. Ondan bir kısmını, iç güvenlik paketiyle olan kısmını okumak istiyorum. Herkesin anlayacağı şekilde e, yazmış değerli hukukçular. E, onun bir kısmını e, okuyacağım. Hükümetin bu tasarısı özü bakımından özgürlükler yerine güvenlik tercihi yüzünden hak ve özgürlükleri sınırlandıran bir özellik taşıyor. Giderek sınırlandırılacak, özgürlük kalmayacak. iki bin beş yüz elli dokuz sayılı kanunda planlanması düşünülen değişikliklerle kişilerin aranması hakkında yargıç güvencesi ortadan kaldırılmaktadır. Emniyet güçlerine kişilerin üstlerini, evlerini veya araçlarını daha kolay arayabilmenin önü açılarak keyfi arama yapılmasına geniş olanaklar tanıyor. Artık yargıç kararına ihtiyaç olmadan arama yapılabilecek. Arama yapıldıktan sonra, yani önce insan haklarının ihlalinden sonra yetkili merci kararının yargıç onayına sunulması etkili ve önleyici yargı denetimini sağlamayacak. Yasa, koruyu, yasa koyucular da bu fiili gerçeği bilmektedir. Artık emniyet görevlileri tarafından arama yapılması fiilen amirin emriyle gerçekleşeceğinden arama sonrası gözaltı işlemleri de değişmektedir. Polis koruma altına alma adıyla yakalama ve kişilerin özgürlüklerini kendi takdirine göre sınırlandırma yetkisiyle donatılacağından kaydına rastlanmayan gözaltılar yaşanacaktır. Giderek onur kırıcı davranışların, insanlık dışı kötü muamelelerin, işkence iddialarının ve vakaların artacağı bir sürece girilecektir. Emniyet görevlilerine tanınacak yetki, yeni yetkilerle yargının yerini almaya kapı aralayan yöntemin artık adı kanuni olacak. Polisin silah kullanma yetkisinin arttırılması, koşullarının değiştirilmesi ise bu tasarının en hassas ve dikkat çekici özelliğini taşıyor. Bu tasarıyla iki bin dokuz yüz on bir sayılı Toplantı ve Gösteri Yürüyüşleri Kanunu, Terörle Mücadele Kanunu, beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu ve beş bin dört yüz kırk iki sayılı İl İdaresi Kanunu'nda güvenlik nedeniyle üzerinde değişiklikler yapılacak olan kanunlardandır demiş ve şöyle tamamlamış. Çok dikkat çekici önemli noktaları e, yazıya taşıdığı için bunu okuma gereği duydum. Güncel Hukuk dergisinden şöyle bitiriyor. Sözün özü temel insan hak ve özgürlüklerini sınırlandıran kanunlarla adım adım polis devletine yaklaşan ama adına demokratik sosyal hukuk devleti denilen bir devlet düzenine doğru sürüklenmekteyiz e, demiş. Giriş yazısı Güncel Hukuk Dergisi'nin Şubat sayısının çok değerli hukukçular E, danışmanlık e, kurulunu yapıyor yine Güncel Hukuk Dergisi'nin. E, bu yazıda aslında hukukçular nokta atışı yapmış. Herkesin anlayacağı dilde de iç güvenlik paketinin nedir ne değildirini anlatmış. Yani sadece e, bize anlatılan ve bazı gazetecilerin yazdığı gibi Bonzai'ye karşı çıkıyor bu paket. Sadece Bonzai ile ilgili bir durum olmadığını yazmış.
Tabii tabii kesin.
İnsan hak ve özgürlüklerini ele alan e, bir yazı. Neler söylersiniz?
Ya şimdi biraz evvel de onları konuştuk. Gerçekten temel hak ve özgürlüklerle ilgili bir sorun var. Yoksa e, herhangi terör veya hukuk dışı, yasa dışı olaylarla ilgili hükümetin veya kolluk kuvvetlerinin, yargının müdahalesiyle ilgili bir şey değil. Zaten makul şüpheyle başlayan süreç buraya doğru geldi. Buradaki istenen şey basit aslında. Sıkı yönetim koşullarını sürekli halde kılmak, önce gözaltına almak, önce tutuklamak, sonra gereğini yerine getirmek. Önce fiilen uygulamak, sonra gerekçelerini gündeme getirmek.
Yani bin dokuz yüz doksanlara gitmek aslında.
Evet, hayır hayır daha da geri, bin dokuz yüz seksenlere gitmek. on iki Eylül rejim. Bizler on iki Eylül'de bunu gördük. Ben üç yıl örneğin e, hiç mahkeme yüzü görmeden yattım. üç yıl sonra pardon diyebiliyorlar. E, bizim on yıl yatanları biliyorum ben. Mahkemeleri devam ettiği için veya iddianameleri çıkmadığı için sekiz yıl, on yıl. Şimdi istenen şey şu. E, özellikle A K P sokaktan korkuyor. Kitle eylemlerinden korkuyor. Kendisine yönelik protestolardan korkuyor. Gezi direnişi A K P yöneticilerinin tamamını korkuttu. A K P'nin yandaş gazetecilerinin ve yöneticilerin bir kısmı Gezi direnişi olduğunda e, Türkiye'yi terk etmeyi, başka yerlere gitmeyi düşündüler. Çünkü büyük bir olay oldu, devrim gibi bir şey oluyor. Acaba başımıza bir şey gelir mi diye Türkiye'yi terk edenler var. Şimdi Gezi gibi toplumsal hareketlerin, büyük kitlesel başkaldırıların, büyük kitlesel protestoların önünü kesmek için sokakta fiili terörü uygulamak istiyorlar. Ve bunda da istedikleri şey şu: yargıya gerek kalmadan yargının görevini de polisin yapmasını sağlamak istiyorlar. Çünkü e, hepimiz gördük, işte e, bir İçişleri Bakanı çıkıp kırın, gözaltına alın, sonra gereği neyse yaparız diyebiliyor. İstedikleri aslında onun yasallaşması.
Şimdi,
Yani kapıyı kır, gözaltına al, tutukla, sonra gereğini yaparız.
şimdi bir kere kayıt yapılamıyor, kayıt yok demek, gözaltı sırasında kayıt yok demek, bin dokuz yüz doksanların başına gidip faili meçhullerin aynını şimdi de yaşayabilmek demek anlamına geliyor o zaman yani.
Yasal kısmını. Evet. Evet, evet, evet. Yani bunu bunun kabul edilen Türkiye İleriye doğru gitmiyor. Yani özgürlükler ve demokratik haklar konusunda ileriye doğru gitmiyor. E, A K P'nin özgürlüklerle, demokrasiyle ilgili söylediği her şey zaten özellikle Gezi direnişiyle birlikte yerle bir oldu. Karizma çizildi. E, bütün çerçeve döküldü yere. E, şimdi ortaya çıktı ki A K P Türkiye'nin e, ceberrut devlet geleneğinin, baskıcı rejimin e, ta kendisi ve e, basit demokratik haklara bile tepki gösteren, şiddet uygulayan, bırakın şiddeti uygulamayı, e, ölümle sonuçlanan şiddeti polis destanı olarak algılayan bir iktidar var. Öneren, alkışlayan bir iktidar var. E, şimdi istenen şey şu, iç güvenlik yasası eğer geçerse Türkiye polisin sokakta yargısız gözaltına alma, yargısız infaz yapma, yargısız şiddet uygulama, istediğini yapma imkanına kavuşması demektir. E, bunun sonu A K P için de iyi olmayacaktır. Yani A K P kendini korumak için böyle bir yola gidiyor ama bu iş en çok A K P'nin kendisine zarar verecektir. Çünkü gerçekten Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç da söyledi. Evet, biz yüzde kırk, yüzde elli oy alıyoruz ama toplumun diğer yüzde ellisi bizden nefret ediyor. Türkiye'de ilk defa bir iktidardan itiraz edilen, karşı çıkılan, muhalefet edilen bir iktidarla karşı karşıya değil. Toplumun büyük bir çoğunluğunun nefret ettiği bir iktidarla karşı karşıyayız ve giderek bu doz yükseliyor. E, A K P'nin e, toplumdaki karşılığı azalıyor. Zaten e, ben örneğin e, MİT müsteşarının e, kalkıp milletvekilliğine başvurma ihtiyacı hissetmesini A K P'nin güç kaybına bağlıyorum. E, kendini kurtarmak için milletvekili zırhına, çünkü MİT e, A K P iktidarı düşerse MİT'in yaptığı birçok operasyon yargılanma, araştırılma noktasına gidilecektir. E, MİT müsteşarı kendi canını kurtarmak için gemiyi ilk terk etti. Çünkü görünen A K P'nin e, iktidar kurabilecek bir çoğunluğu sağlayamayacağı, ama bunun için şimdi şiddete başvuruyor. Ama bu şiddet yolu bence A K P iktidarını korumaktan çok A K P'ye yönelik tepkiyi, öfkeyi büyütmekten öteye bir şeye yaramayacak yani.
İç güvenlik paketi çok çok konuşulup tartışılacağı benziyor. Zira daha görüşmelerine dahi geçilemeden iki gündür erteleniyor biliyorsunuz. Bugün de on dörtte başladı. Bakalım seyri nasıl işleyecek? Bilgiler geldikçe biz son dakika olarak aktaracağız. Ve gelelim Cumhuriyet Halk Partisi ve ön seçim meselesine. Ön seçim olacak mı olmayacak mı tartışmaları varken seksen beş ilin elli beşinde ön seçim kararı alındı ve sonrasındaki tartışma, yani şimdilerde yapılan e, kontenjan genelgesiyle ilgili itirazlar var. Aynı zamanda ön seçim olmayan bölgelerde neden ön seçim yok diyen aday adaylarının itirazı ayyuka çıkmış durumda. Ayrıntılarını sizden alalım. Nedir ne değildir, ne olacak bu kontenjan genelgesiyle ilgili iptal meselesi de söz konusu.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olması Toplumda ve parti kendi parti kamuoyunda umut olabilmesi için kendi içinde alabildiğine demokratik, katılımcı bir yol izlemesi gerekiyordu. Ancak C H P e, bu konuda cesur bir karar alamadı. E, belki geçmişine göre, son yirmi yıl sürecine göre, e, iki bin on bir Haziran seçimlerine göre, ondan önceki seçimlere göre e, önemli bir tarihi adım atıldı. O da toplumsal baskıyla ve yürütülen kampanyalarla, örgütlerin baskısıyla kırk beş ilde yargı denetiminde, on ilde örgüt denetiminde eğilim yoklaması, diğerlerinde merkez yoklaması kararı alındı. Ancak buradaki ileri bir, yani ön seçim kararının alınması tarihi önemli bir karar. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki süreçte de ileriye doğru, parti içi demokrasi açısından ileriye doğru gideceğinin bir göstergesi.
Ki birçok aday da yetmez ama evet dedi bunun için, tırnak içinde.
Evet, ama buradaki sıkıntı veya esas konuşulması gereken şey şu. Partilerin anayasası tüzükleridir bir anlamda. Programları ve tüzükleridir. Cumhuriyet Halk Partisi kendi tüzüğünü çiğnedi. Neden dolayı kendi tüzüğünü çiğnedi? Çünkü kendi tüzüğünde kırk beş seçim çevresinde değil, yüzde seksen beş oranında ön seçim yapma şartı var. Cumhuriyet Halk Partisi bir yönüyle ileri tarihi bir karar aldı. Birçok bölgede ön seçim kararı aldı. Yargı denetiminde ön seçim kararı aldı. Kontenjanlara rağmen, itirazlara rağmen olumlu ve ileri bir adım. Ama kendi tüzüğüne baktığımız zaman geri bir adım. Çünkü C H P tüzüğü genel merkeze yüzde beş kontenjan hakkı tanıyor. yüzde seksen beş ön seçim, yüzde on beş de merkez yoklaması hakkı tanıyor. E, şu anki uygulamada e, yüzde yirmi, normalde yüzde beş, yirmi yedi yirmi sekiz milletvekili olması gerekirken şu andaki uygulamayla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi elli sekiz milletvekilini garantilemiş durumda. Yani yüzde beş oranını yüzde ellinin üzerine çıkartmış. Yani iki katına çıkarttı. E, ve merkez yoklaması ve diğer yerlerle de bu sayı daha da artacak. İtirazlar buna. İkincisi, bazı yerlerde ön seçim kararı alındı, bazı yerlerde merkez yoklaması. E şimdi bakıyorsunuz Yozgat'ta, Tokat'ta ön seçim, diyelim ki Kilis'te ön seçim kararı alınmış, Antep'te, Gaziantep'te merkez yoklaması. C H P'nin oyu Kilis'te otuz Mart'ta yüzde üçlere, yüzde beşlere düşmüş. E, Antep'te daha yüksek. İkincisi Gaziantep'te iki bin on bir seçimlerinde bile yargı denetiminde ön seçim olmuş. Bugün sen merkez yoklaması yapıyorsun. Ama Kilis'te yargı denetiminde ön seçim yapıyorsun. Tekirdağ'da iki bin on bir seçimlerinde yargı denetiminde ön seçim yapıyorsun.
Bugün geldiğimiz noktada yargı denetiminde ön seçim yapmıyorsun, eğilim yoklaması yapıyorsun, örgüt denetiminde ön seçim yapacağım diyorsun, bir kontenjan dayatıyorsun ve buradaki on ilde veya on seçim çevresinde örgüt denetiminde, eğilim yoklamasında örgütün tepkisinin iki nedeni var. Bir, yargı denetiminde olup olmamasının önemi şurada. Yargı denetiminde olduğunda hiç kimse sonuçlarını değiştiremez. Kim birinci oldu, kim ikinci oldu, kim üçüncü oldu, kim kaybetti, hiçbir sıralama değiştirilemez. O sıralamaya genel merkez uymak zorunda. Ama eğilim yoklaması, örgüt denetiminde ön seçim diye uydurma çıkartılan bu yöntemle genel merkez sonuçları beğenmediğinde sıralamayı değiştirme imkanı buldu otuz Mart seçimleri öncesi. Her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı kesinlikle sonuçlara uyacağız dese de örgütte ve üyelerde bir kuşku ve kararsızlık var. Dolayısıyla bunun aşılması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi kendi tüzüğüne uygun ön seçimi tüm üyelerle yargı denetiminde yapmalı. Bu parti içi demokrasi açısından da önemli. Cumhuriyet Halk Partisi üyesine güvenerek kendi e, iktidar yolunu aşma imkanı da bulacaktır. Bir önemli nokta da şu. E, gerçekten şu anda bir belirsizlik halen devam ediyor. Her ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi, parti meclisi böyle bir karar alsa da bunun yasal olarak sonuçlarının ne olacağını daha kimse bilmiyor.
Yani tam anlamıyla tüzüğe uygun davranılmadığını mı söylüyorsunuz?
Kesinlikle, tam anlamıyla değil, kesinlikle uyulmadı. Yani şu anda tüzük çiğnenmiş durumda. Dolayısıyla da bununla ilgili daha önceden Asliye Hukuk Mahkemesi'nde e, geçmiş dönemde parti meclisi üyesi olan ve Gençlik Kolları Genel Başkanlığı yapan e, Levent İyipişiren arkadaşımızın ve başka arkadaşlarımızın da açtığı davalar var. E, Perşembe günü bu davanın duruşması oldu.